Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda Royale Pass'ta enteresan şeyler oluyor. Ondan bahsedeceğim. Göstermiştik, hani belki değişebilir demiştik ama arkadaşlar yavaş yavaş Royale Pass'ta böyle artık daha da iyileşmeye başlıyor. Ona bakacağız. Yeni bir etkinliğimiz gelmiş. Onu inceleyeceğiz. Bu arada videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Bu arada yine videonun açıklama kısmında bütün Instagram, Twitter, Facebook, ne bileyim TikTok sayfalarımız mevcut. TikTok'ta her gün genelde yayın yapıyoruz arkadaşlar akşam. Orada da yine videolar atıyoruz. Oradan da bizi takip edebilirsiniz. Instagram'da da yine her gün postlar paylaşıyoruz arkadaşlar. Oradan da takip edebilirsiniz. Twitter'dan da paylaşıyoruz işin açıkçası. Ama Twitter o kadar çok kimse yok kullanan herhalde bizde. Neyse hemen şöyle bir şeye bakalım. Popülerliklere T F Oğuz, By Eray, Sürümcü, A yedi Arif, Ases Orhan, Yako Aras, A Z. İsmi gözükmeyen arkadaşlarımız varsa da onlara da çok teşekkür ederim. Hemen bir iki sorucumuz var. Onları bir yanıtlayalım. Bu arada hani R P'yi daha da ucuza alabilirsiniz. Ondan da bahsedeceğim. Dragon Ball karakterlerini alabilecek miyiz kalıcı olarak yoksa sadece modlu mu? Yani karakterler gelip gelmeyeceğiyle alakalı net bir şey yok ama gelir diye düşünüyorum. Normalde tabii modda karakterler var. Orada beş altı karakter var. Ama ayrıyeten yine bir Jujutsu Kaisen, Ayna Dünyası, ne bileyim Bruce Lee gibi böyle bir etkinlik tarzında bir şey gelir diye tahmin ediyorum. Oradan da yine karakterler alırız. Görev yaptıkça ilerleyiz. Bir şeyler olur. Çünkü güncelleme uzun. Gelir yani. Abi Türkmenistan'da maça girmiyor. Ne olur yardım eder misin? Türkmenistan'daki olay arkadaşlar biraz sizin ülkeyle alakalıymış. Bir arkadaş yorumlara yazmış. Yani internette bir kısıtlama varmış galiba. Hani oyunla alakalı bir problem yok. Biraz ülkenin internet olayıyla alakalı. Artık nasıl bir şey oldu da kısıtladılar bilmiyorum. Abi gelecek olan ilk suite gümüş başlıkta açılacak mı? Yani şimdiye kadar bütün ilk suite'leri gümüşle beş kere açtık arkadaşlar zaten. Çıkaran olmuş mudur? Belki olmuştur. Ama genelde sis bombası ve ne çıkıyor? E, dans çıkıyor. Evet şimdi arkadaşlar hemen şöyle bir etkinlik kısmına geldiğimizde şurada arkadaşlar hem setimiz var hem M yirmi dördümüz var. Bence Growing Pack gayet güzel bir şekilde geldi oyuna. dört yüz U C'niz varsa halledebilirsiniz. Yani hesabınızda U C varsa kesin yapın abi. Bize beleşe geliyor. Ha, sıfır U C'niz varsa onda bir şey diyemem. Hani sonuçta U C yatırmış oluyorsunuz. O artık o seçenek size kalmış bir şey. Ama yani U C'nizi geri alıyorsunuz arkadaşlar. Fazladan. Herhangi bir sıkıntısı olmuyor. Hemen shop'tan da bakarsak. Yani set de güzel ama M yirmi dört sanki daha da güzel geldi bana sete göre. Güzel ya, bu Growing Pack'ler iyi oluyor ya. Şimdi gelelim hemen diğer olayımıza arkadaşlar. Neye? Tabii ki Royale Pass kısmına. Şimdi Royale Pass'ta geldiğimizde aslında şuradaki videoyu yenilemeleri lazım. Şöyle bir bakarsak.
Buraya eski videoyu koymuşlar. A bir Royal Pass'ını. Neyse. Arkadaşlar şimdi normalde biz göstermiştik. Şuradaki destansıyı görüyorsunuz değil mi? Oyun sanki ilk defa birden yüze kadar üç tane destansı verecek. Normalde birinci seviye seti var biliyorsunuz. O birinci seviye seti belki on olabilir veyahut da birde olabilir, yine değişebilir. Ama bir, büyük bir ihtimal birdir. kırkta bu var. En sonunda da arkadaşlar yüzüncü seviyede de bu var. üç tane destansıyı cebe attınız mı? U M P zaten geliyor, yükseltilebilir. Eğer A bir Royal Pass'ta olduğu gibi, yani şuradaki buraya geldiğimizde bu setimizi yükselttiğimizde arkadaşlar üç seviye yaptığınızda biliyorsunuz iki seviye atlattığınızda size yani her seviyede bir destansı sayıyor görevlerde. Eğer oradan iki tane daha sayarsa toplamda yani üç setle beş destansı <laughs> almış gibi bir şey oluyor arkadaşlar. Yani beş destansı öğeyi hesabını da yazdırmış olacak gibi gözüküyor. Yalnız burada bir bozukluk var sanki, şu ortanın rengi değişmemesi. Orada bir bozukluk. Ha bu arada bir de şöyle bir durum var. Burada buggy vardı biliyorsunuz. Bunu buraya koymuşlar. Ondan dolayı biz demiştik hani bir değişiklik olabilir. Tamam, boya kartı yine şeyler var. Ama ve lakin bu yükseltme dans materyalini burada göstermemişler. Onu acaba nasıl alacağız? Çok merak ediyorum. Veyahut da e, oyun içi görevlerden mi verecek? Oradan göreceğiz artık. Kanalda onunla alakalı videoda mevcuttu, görmüşsünüzdür. Şimdi hemen ön sipariş kısmına geldiğimizde burada yedi yüz yirmi ve bin dokuz yüz yirmi U C'ye alabiliyorsunuz isterseniz. yedi yüz yirmi alırsanız on beş günlük oluyor planör deseni. Bunu alırsanız bin dokuz yüz yirmiye burası da kalıcı oluyor. Ha, buradan almazsanız ne olur? E gidersiniz abi. R P'de olduğu gibi isterseniz tabi buradan alabilirsiniz. Normalde bu da biliyorsunuz ön sipariş ödülüydü bu Raptor deseni. Büyük ihtimal planörü de buraya koyacaklar. Yine bir ya dokuz yüz olur herhalde. Fiyatta bir değişik olacağını düşünmüyorum. Şimdi burası böyle ama şimdi diyorsunuz ki abi işte üç yüz altmış U C'yi alabilecek miyiz? Burada yedi yüz yirmi. Daha önceden de olmuştu A birde biliyorsunuz arkadaşlar. R P geldiğinde üç yüz altmış U C'de alabiliyordunuz. Yalnız birden elliye kadar açılıyordu. Ondan sonra ne yapıyordunuz? Ee, üç yüz altmış U C'nizi geri almış oluyordunuz. Birden elliye kadar. Sonra bir sonrakini alıyordunuz. Orayı da yaptığınızda yine bir elinizde üç yüz altmış U C kalıyor. Onu da bir sonraki R P alıyorsunuz. altmış U C indirim kartı gözükmüyor. Yani hep soruyorsunuz ama şu an öyle bir durum mevcut değil. Zaten bütün U C'yi size geri iade ediyor arkadaşlar. Yani harcamayın boşuna U C'nizi. Bir. İki. Şimdi hani U C'yi nasıl, daha doğrusu R P'yi nasıl ucuza halledebilirsiniz? İsterseniz abonelik alabilirsiniz arkadaşlar. Abonelik aldığınızda tabii bunun biraz şeyleri var. Hani ilk başta bir ödeme yapacaksınız ama burada günlük U C'nizi alıyorsunuz. altı yüz altmış U C'nizi falan alıyorsunuz. İsterseniz bir ay sonra da iptal olunuyor diye biliyorum. İptal de edebilirsiniz. Hani daha ayrıntılı bilen varsa da yorumlara yazabilir abonelikle alakalı. Şimdi biri burası, bir diğeri. Şimdi buradan U C aldığınızda mesela yedi yüz yirmilik U C alacaksınız abi. Ne diyor? Bende on dolar diyor.
E, ne yapıyor? altı yüz altmış. Türkiye fiyatı ne onu bilmiyorum. Arkadaşlar yazarlarsa da sevinirim. Yani altı yüz altmış U C yapıyor. yedi yüz yirmi yine alamıyoruz. Toplamda on dolar desek Türkiye'deki kura göre de iki yüz altmış lira mı yapıyor? altı yüz altmış U C. Öyle gibi bir şey. Ama ve lakin arkadaşlar oyunda biliyorsunuz şu an ne var? U C istasyonu. Tavsiye ederim. Şiddetle tavsiye ederim. Peki nerede? Hemen şurada gösteriyor mu yine hala? Bakayım. Hemen şurada gösteriyor. Benim kameranın alt kısmında. Şöyle bir kamerayı da göstereyim. Buradan da linke gidebilirsiniz arkadaşlar. Yani orayı tıklayıp. Bu neresi? Midas Buy. Midas Buy'da arkadaşlar şu an U C istasyonu mevcut. Ayrıyeten de indirim var. Hemen onu da göstereceğim. Şöyle ekrana Midas Buy'ı verdim. Gençler bakın şimdi. Abi bak. yedi yüz yirmi U C'yi T L bazında yüz altmış T L'ye alıyorsunuz. Yani altı yüz artı yüz yirmi veriyor. Yani bir R P parası çıkıyor. Aslında daha fazla üç yüz altmış alırsanız daha şey. yetmiş dokuz seksene de üç yüz elli beş veriyor. Şöyle de yapabilirsiniz. Eğer bunu alamıyorsanız buradan alıp burada bunu alabilirsiniz. üç yüz altmışlıktan halledebilirsiniz. Burada fiyatlar uygun gibi geldi bana. Çünkü hani oyun içindeki fiyata göre daha düzgün duruyor. Daha ucuz duruyor diyebilirim. E, ayrıyeten de dediğim gibi arkadaşlar şöyle bir Midas Buy kısmına geldiğimizde ekranda gördüğünüz gibi şurada hemen geri gidelim. U C istasyonu mevcut. Bunu günlük iki kere çeviriyorsunuz. Tekrar döndür diyelim. yetmiş dokuza dört yüz elli beş geldi. Bu kaçtı? Bir dakika. Doğru mu oluyor? Herhalde <laughs> yanlış söylemiyorum değil mi? Yani bundan birazcık fazla. Tekrar döndür diyelim. Ha, şu an değişti mesela. Yani buradan da satın alabilirsiniz. Uygun şeyi çıkartıp arkadaşlar R P gelene kadar. Yani bunu kaçırmayın. Bunun tarihi de ne zaman bitiyor? Ee, Temmuz'un on dördü. R P'de on sekizi geliyor zaten. Ha, ekstradan da eğer şeyiniz de varsa arkadaşlar. Normal e, Midas Buy hesabınız. Şurada da günlük, günlük diyorum haftalık puan toplayarak da buradan da U C kasabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, hani R P'yi de bu şekilde biraz daha ucuza halledebilirsiniz. İyi olmuş R P bence bu destansı meselesi. Siz ne düşünüyorsunuz? Biraz daha arttırsınlar mı? <laughs> Daha iyi olur. Bence beleşe de bir tane destansı koymaları lazım hani. Bedava olan kısma. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.